Bor'da karşı yola geçmeye çalışan Edanur Çeliktaş'a çarparak savrulan, ardından elektrik direğine de çarparak alev alan otomobilde hayatını kaybeden iki kişinin kimliği belli oldu. Hayatını kaybedenlerin Abdülbaki Kestek ve Kadir Sönmez olduğu belirtildi. Kaza gece saatlerinde Bor ilçesi Cığızoğlu Osman Efendi mahallesinde meydana geldi. Plakası henüz tespit edilemeyen otomobil yolun karşısına geçmek isteyen Edanur Çeliktaş'a çarptı. Kontrolden çıkan otomobil ardından yol kenarındaki elektrik direğine çarpıp durduktan sonra alev aldı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Otomobilin çarptığı Çeliktaş'ın hayatını kaybettiği belirlenirken itfaiye ekipleri otomobile tazikli suyla müdahale etti. İtfaiye ekiplerinin yangını söndürmesinin ardından sürücü ve yanındaki kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Polis ve savcının olay yerindeki incelemesinin ardından cenazeler morga kaldırıldı.